Küstürdün gönlümü güldüremedin. Küstürdün gönlümü güldüremedin. Baharım kış oldu, yazım güz oldu. Gönüle yarini bulduramadım. Baharım güz oldu, yazım kış oldu. Kipriğini ok mu yapmış yapıcı, güzelliği sana vermiş tapucu. Kipriğini ok mu yapmış yapıcı, güzelliği sana vermiş tapucu. Evinize ben olaydım kapıcı, yar gelip geçtikçe değsin kollarım. Bu güzellik sana soydan mı kaldı, manalı bakışın aklımı aldı. Bu güzellik sana soydan mı kaldı, manalı bakışın aklımı aldı. Yaradan kaşına kalem mi çaldı? Allah'ım bu güzellik nereden geliyor? Yaradan kaşına kalem mi çaldı? Allah'ım bu güzellik nereden geliyor?
Var olun. Ağzına yüreğine sağlık. Ağam.
Sağ olun. Ben şimdi burada Benli Yaylası'nda geliyorum. Bazen böyle dertli dertli kendi türkülerimi söylüyorum. Ondan sonra ben böyle kahirli bir adamım. Yani diyeceğim benim bu kadar. Eğer tabi bir şeyler ekle dersen ekleyelim. Karıncalar da çıkar taşın altından. Bu da benim kaderimden, bahtımdan. Bir gün padişahlar da iner tahtından. Yani ta diyeceğin bir şeyler varsa ekle dersen ekleyelim yani.
Sen diyeceğini dedin. Ağzına yüreğine sağlık. Ağam.
Sağ olun, sağ olun, var olun. Siz de sağ olun.